Aman da kimler gelmiş kimler, aslanım, koçum bir tane!
Nerede?
Kim nerede?
Karım nerede?
Ha öyle ya karın, ha öyle ya karısı! Ha, kim geldi? Sen geldin. Neden geldin, niçin geldin, nasıl geldin? Bugün günlerden ne?
Cuma.
Ee, senin günün?
Çarşambaydı ama karım değil mi benim o? Canım ne zaman çekerse gelir, o zaman ararım. Benim canım ne zaman çekerse, tamam mı?
Ee, şey ama şey, misafiri var, <laughs> misafiri var!
Ne misafirim var, kim lan?
Ee, şey, e, abisi! Abisi geldi, şofördür de seferden geldi. E kız kardeşi değil mi, görmeye geldi tabii.
Ne?
Ay! Ay!
Ha! Kayınbiraderim.
Ha, ha, kayınbiraderin ya!
Git çağır da tanışalım bakalım.
Zerrin! Zerrin! Kız Zerrin! Zerrin!
E ne var?
Kocan geldi.
Efendim?
Kocan geldi.
Hangi koca?
Çarşamba koca.
E, ama bugün cuma.
E, canı çekmiş kız.
Allah aşkına!
Allah'ın aşkını bırak da aşağıdaki aşkını düşün. Ben yukarıda abi var dedim. Sen de içeridekine bir yalan salla. Abim geldi de.
Olur, sen aşağıdakini idare et, iniyorum.
Hmm.
Aman da kimler gelmiş kimler! Canım kocacığım, çok özledim seni hayatım!
Ee, kayınbirader nerede?
Tatlım! E, şimdi, şimdi inecek canım. Ama hayatım idare et, biraz sinirlidir. E, sakın yanında bana karıcığım deme, olur mu? Tamam mı hayatım benim?
Eh, tamam bakalım.
Hoş geldin.
Abim! Abim! Ha, abim, tamam mı? Abim, abim, abim! Abim! Ee, hadi sarılsanıza!
Canım kayınbiraderim benim. <laughs>
Handan abla!
Ne oldu? İşler karıştı mı yoksa?
Yok be sen de, abimle kocam bir araya gelip tanıştılar. Eğlenmeyecek miyiz yani?
Öyle ya! Sazlar! Kızlar!
İksir gibi namus.
Hadi bakalım, yuvarlayalım.
Oldu, eyvallah.
Atlama, geliyorum! Ah! Ah! E sen niye geldin? Niçin geldin? Neden geldin?
Sazlar benim için mi çalıyor karıcığım?
Yok, benim için çalıyor.
Karıcığım!
Bu herif de kim ya?
Dur bakalım kimmiş, ne bileyim ben.
Kocası!
Kocası ha? <laughs>
<laughs> Sevsinler kocaya diki.
Ah Allah'ım, ah güzel Allah'ım, ne kadar düşmanı var şu kızın!
Nesi düşmanlık Handan Hanım? Tam yedi kocası varmış.
Ay yalan! Allah canımı alsın yalan! İki gözüm önüme aksın yalan! Yedi değil, yedi değil, altı koca!
Ha? Bir şey mi dediniz efendim?
Ah! İftira atıyorlar dedim efendim!
Ah efendim, onu ne kadar sevdiğimi bir bilseniz.
Ah, bilmez olur muyum?
Ona ne kadar çok inanmıştım, bir bilseniz.
Gene de inanın, gene de inanın siz!
Ama söylenenler, her gece eve bir koca alırmış.
Aa, yalan!
Her gece koynuna bir erkek girermiş.
Yalan, vallahi yalan!
Tam yedi kocası varmış.
Aa, vallahi dedikodu! Sütte leke var, onda leke yok!
Şimdi ben ne yapayım efendim? Acaba kendimi Sarayburnu'ndan mı atsam?
Aa, Allah korusun!
Yoksa bir iple bir ağaca mı asılsam?
Aa, aman Allah korusun! Siz, siz en iyisi parka kadar uzanın. Zerrin'i birazdan oraya yollarım.
Yollar mısınız efendim?
Hı hı. En iyisi baş başa konuşun bunları.
Hmm.
Çare, bir çare bulmalıyız abla. Artık ölsem de başka bir erkekle beraber olmam.
Sahte mahte! Arka arkaya nikahları böyle basarsan sonu Arap saçına döner işte.
Ablacığım, ablacığım, canım ablacığım! Bul derdime bir çare.
Çare... Çare... Bir çare...
Uy benim sevgili karıcığım! Dünyanın en cilveli karısıydı. Tıpkı deniz gibiydi. Yedikçe kabarıyordu.
Ah, sen ölemezsin, ölemezsin karıcığım.
Gacoların en fiyakalısıydı. Direksiyon gibiydi. Gaz bastıkça şahlanırdı. Bastıkça şahlanırdı.
Yandan çarklı kahve gibiydi. İçildikçe tadına doyum olmazdı.
Kabukları mis kokan muza benzerdi. Soyundukça güzelleşirdi.
Karıcığım!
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 Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Siz sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Son vasiyeti neydi?
Kocalarım beni boşasınlar, başka bir şey istemiyorum dedi. <laughs> Boşadınız mı?
Madem son dileğiydi boşandım.
Boşadınız mı?
Hı hı.
Boşadınız mı?
Tabii boşadım.
Ya siz?
Ben de boşadım. Boşadım gitti.
Boşayayım mı dersin?
Ha?
Boşadım onu, hayırlı olsun.